Bugün size tip 2 diyabetin neden tedavi edilmediğini, tedavi edilmesinin neden istenmediğini anlatacağım. Tip 2 diyabet, ilaçlara bağımlı olan ama insüline bağımlı olmayan diyabet tipidir. Tip 2 diyabet dünyadaki diyabet hastalarının %99.9'unu teşkil eder. Ve tip 2 diyabet tıpkı bir salgın hastalık gibi artmaktadır. Artışı bir yana tip 2 diyabet hastaları bir de üzerine tedavi edilememektedir. Bu hastalara hastalık teşhisi konulduğu anda tip 2 diyabet ilaçları verilmekte, ağızdan alınan ilaçların yanında bir de beslenme programı verilmekte. Fakat bu beslenme programına uyan hastaların hiçbirisi tedavi olmamaktadır. Bunu diyabet hastası olan veya ailesinde diyabet hastası bulunan herkes aşikar olarak bilir. Hastalara teşhis konulduğunda ağızdan verilen ilaçların yanında bir de diyetisyene yönlendirilir. Diyetisyen bu hastalara her öğünde tahıl, tam buğday ekmeği verir. Ara öğünlerde light bisküviler, meyveler verir ve tembih eder. Sen diyabet hastasısın, günde 130 ila 180 gram karbonhidrat alman gerekir. Çünkü ilaç kullanıyorsun veya insülin kullanıyorsun. Bu karbonhidrata ihtiyacın var denir. Hastalara karbonhidrat sayma öğretilir ve gönderilir. Bir de üzerine bu hastalar sık sık yedirilir. 3 ana öğün yetmez, ara öğünler verilir. Günde 7 öğün, 8 öğün yemek yedirilir bu hastalara. Hasta kendisine verilen ilaçlara sadık kalır, kendisine verilen diyete sadık kalır, bunları uygular ama diyabet iyileşmez. Kan şekeri yükselmeye devam eder. Bir ilaç iki ilaç olur, iki ilaç üç olur, ilaçlar yetmez, insüline geçilir. Arka planda diyabetin komplikasyonları gelişir, sinir hasarı gelişir, organ hasarı gelişir, böbrek yetmezliği, diyaliz, ayak yaraları, gözde görme kaybı, olay kalp damar hastalığından ölüme kadar gider. Yani diyabet hastası hayatını bir çile içinde yaşar. Oysa tip 2 diyabet direkt olarak karbonhidrat ve tahılların fazla tüketilmesine bağlı olarak meydana gelen bir hastalıktır. Çünkü karbonhidratlar ve tatlılar biyokimyasal olarak insanın vücuduna uygun gıdalar değildir. Bu gıdaları yerseniz kan şekeriniz yükselir, sürekli yemeye devam ederseniz tip 2 diyabet hastası olursunuz. O zaman tip 2 diyabeti tedavi etmenin yolu da karbonhidratları ve tahılları tam olarak kesmek, hayatından çıkarmaktır. İyi de niye modern tıp ekolü bu aşikar gerçeği görmezden gelip de tip 2 diyabet hastalarına karbonhidrat vermeye devam ediyor? Evet, bu aşikar bir gerçektir. Çünkü biz biliyoruz ki glisemik indeks diye bir kavram var. Glisemik indeks herhangi bir gıdanın kan şekerini yükseltebilme potansiyeline, gücüne verdiğimiz isimdir. Çay şekerinin glisemik indeksi 59'dur. Diyabet hastalarında çay şekerini kesersiniz. Çok doğru. Ama tam buğdayın glisemik indeksi 72'dir. Peki soruyorum. Glisemik indeksi olan çay şekeri, glisemik indeksi 59 olan çay şekerini kesiyorsunuz da diyabet hastalarına glisemik indeksi 72 olan tam buğdayı niye vermeye devam ediyorsunuz? Tam buğday kan şekerini çay şekerinden daha hızlı bir şekilde yükselten gıdadır. Bu hastalara tam buğday verilmesi şekerlerini yükseltir ve diyabet hastalarının iyileşmesini engeller.
Bu aşikar gerçek 1980'lerin başından beri bilinen bir gerçektir. Buna rağmen modern tıp ekolü hastalara tam buğday, tam tahıl vermeye devam eder. Üstelik bu buğday ürünlerinin içinde bir de gluten vardır ki gluten de yine aynı şekilde diyabeti tetikleyen en önemli faktörlerden bir tanesidir. Peki bunu sadece ben mi söylüyorum? Hayır. Ben yazdığım 5 kitabın 4'ünde diyabet anlattım. 2013 yılından bu yana bu hastalara tahıl ve gluten verilmesinin zararından bahsediyorum. En son diyabet kitabında özellikle diyabetin nasıl iyileştirileceğini anlattım. Ama bunun haricinde, benim haricimde bir sürü başka yayında diyabetin iyileştirebileceğini gösterdi. Daha çok taze çıkan 2018 yılında Indiana Üniversitesi'nden çıkan bir yayında sadece 10 haftada hastaların öğünlerinden tahılları çıkararak ve karbonhidratları çıkararak diyabetin tam şifayla iyileştirilebileceği gösterildi. Peki niye modern tıp ekolü hala tam tahıl vermeye devam ediyor? Bunun çok net bir cevabı var. 2015 yılında bir çalışma yayınlandı. BMJ'de yayınlanan bu çalışmada son 20 yıl içinde diyabet ilaçlarının etkinliğini araştıran 3792 tane yayın incelendi. Bu 3792 tane yayının çıkar ilişkisi var mı yok mu ona baktılar. Ne gördüler biliyor musunuz? Diyabet ilaçlarının etkinliğini araştıran son 20 yıl içinde yapılmış 3792 tane bilimsel çalışmanın %94'ünü diyabet ilacı üreten firmalar finanse etmiş. Şimdi anladınız mı tip 2 diyabet niye iyileştirilmek istenmiyor? Şimdi anladınız mı niye habire o ilaçları kullanıyorsunuz? Şimdi anladınız mı ömür boyu niye çile çekiyorsunuz? Çünkü kapitalizm sizin hasta olmanızı istiyor. İyileşmenizi istemiyor.